Brawl Stars'a başladık. Şöyle yap. Hadi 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 hadi. Bakayım. Şöyle. Tüm elmasları topla. Tamam. Şöyle. Tamam. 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 Başka. Harika. Bir dakika, hadi bakayım. Bunları mı öldüreceğim? Nasıl, böyle mi? Güzel. Of. Güzelmiş lan. Güzel ha. Şunda. Bu bir tane tamam. Tamam. Cephane dolu hadi. Allah be. Güzel. Hadi. Şunu sattık tamam. Bu ne? Böyle mi? Uf, güzelmiş lan. Tamam. Hadi başla artık. Da şöyle. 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 Şöyle şöyle şöyle. Uf, güzel oldu lan. Başla bakayım. Şimdi bunlar ne? Elmas kapmaca. Bot 1, bot 2, tamam. Bunlar bot. Bot bakayım, hadi bakayım. Elmaslar al lan. Lan lan. Al, al sana. Al sana, al sana, al sana. Al lan al. O canım gitti lan. Şu cephane dolsun. Cephane doldu. Sı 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 sı. Kaç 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 kaç. Sı sı suna öldür. Can az kaldı, can az, can az. Al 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 elmas, al elmas. Şöyle. Of. Ne vurdun? Al sana. Abi kaç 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 kaç. Birini vurduk. Kaç kaç kaç, çekil çekil çekil. Gel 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 gel. La hayır ya, nasıl? Sana.
Cephane dol cephane. Ve hadi hadi yendik. Tamamdır. Oley. Çıkış. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Karakterimiz bu. Tamam. 30 kupa. Başla. İki el daha atarım. Sonra çıkarım ya. 10 like gelirse devamı gelir. Al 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 lan, öldür lan bunları. Öldür şunu, şunu ben öldüm. Ama herkes kilimi çalıyor ya. PUBG mi oynuyorsunuz arkadaş? Al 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 al. Cana cana sobi. Tamam. Şuradasın. Lan nasıl? Lan nasıl lan, o bizden değil miymiş? Bizden değilmiş. Bas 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 bas, bizden değilmiş. Bizden değilmiş. Bu da bizden değil. Bu da bizden değil. Ya nasıl ölüyorum ya? Abi anlam veremiyorum ya. 6'ya 1, 7, 8. Olmaz ya. Yenildik ya. 9 oldular. Ele geçirdiler ya. Abi yenildik ya. Yenildik ya. Of ya. Olmaz böyle bir şey. İşte bu, tamam ya. Bir git ya. Şöyle bir el daha atalım hadi. Hadi bu videoyu 10 like yaparız. 10 like yaparsak devamı gelir hadi. Şöyle bas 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 bas. İsmimi dersin yakında. Lan bu ne kadar hızlı ya. Oğlum bunu öldürün ya. Allah bilen. Lan sen nereden çıktın lan? Tamam. Seni gördük. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçtın sen?
Abi başka hiç karakteri yok mu bundan başka ya? Abi ya. Daha noob muyum abi? Hiç oynayamıyorum. 500 ama. Bu işte bu. Neredesin? Burada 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 burada. Burada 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 lan burada lan burada lan burada lan burada. Burada lan burada lan kaç lan kaç kaç. Hoppala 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 hoppala. Kafaya göre sıkıyorum valla. Aha burada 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 burada. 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 Benim niye özel gücüm dolmuyor? Hadi artık. Ve doldu. Uçururum seni, uçururum kardeş. Hadi geç, çık çık çık, geri çık geri çık. Ölme ölme ölme. 96 canım var. İşte bu, hadi kazanalım. Of, nereye uçtum lan? İşte bu. Bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.